Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir dersle beraberiz. Dersimize öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. ünitenin ikinci bölümü olan enerji dönüşümleri konusunu işleyeceğiz. Normalde bu konunun temeli fotosentez ve solunum. Aslında ikisini beraber işlemek istiyordum fakat fotosentez böyle ağır bir konu olduğu için, bilgi yükü biraz fazla ve önemli bir konu olduğu için ayrı işleyeceğim. Yani bu dersimizin temel konusu fotosentez. İkinci bölümde, bir başka derste daha doğrusu solunum konusunu inşallah işleyeceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere biz günlük hayatın hemen hemen her yerinde gerek kendi yaşamsal faaliyetlerimizi devam ettirmek için gerekse de şu an bir nevi bağımlı olduğumuz teknolojik cihazların bir nevi yaşamlarını devam ettirebilmemiz için enerjiye ihtiyaç duyuyoruz. Doğru mu? İşte elektrik enerjisini ne yapıyoruz? Bataryalarda depoluyoruz. İşte akşama kadar onu sese dönüştürerek, görüntüye, ışığa dönüştürerek kullanıyoruz. Veya evimizdeki diğer cihazlarda da elektrik enerjisini farklı enerji türlerine dönüştürmek suretiyle çeşitli yöntemlerle, çeşitli cihazlarla kullanıyoruz. Peki yaşam kaynağımız olan, yaşamımız için gerekli olan enerjiyi biz nasıl elde ediyorduk hatırlayalım. Güneş değil mi? Güneşti bizim enerji kaynağımız. Peki ama güneşin enerjisini ne yapamıyorduk? Üreticiler hariç diğer grup canlılar kullanamıyorduk. Yani ondan doğrudan faydalanamıyoruz. Güneş enerjisiyle kendi kaslarımızın ihtiyaç duyduğu enerjiyi karşılayamıyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Besleniyoruz. Besinlerden alıyoruz. İşte burada karşımıza belki de hayattaki en önemli enerji dönüşüm olayı olan fotosentez ve solunum çıkıyor. Birinci basamakta sevgili arkadaşlar fotosentezi göreceğiz. Çünkü bizim enerji kaynağımız olan güneş doğrudur. Fakat bu enerjinin bizim kullanabileceğimiz şekle dönüşmesi gerekiyor. İşte bu olayın ismi fotosentez. Bu olayı gerçekleştiren canlı grubumuz ise üreticilerdir. Hatırlarsanız besin zincirinin ilk halkasında bulunan üreticiler kimdi bunlar? Yeşil bitkiler, mavi yeşil algler, öglena ve siyanobakteri dediğimiz bakteriler yapılarında bulunan klorofil molekülü sayesinde güneş enerjisini veya ışık enerjisini, çünkü yapay ışıkta da oluyor söyleyeceğiz. Ne yapıyorlar? Bizim kullanabileceğimiz kimyasal enerjiye dönüştürüyor. Evet, kimyasal enerji. Hocam biz besin almıyor muyduk? Evet. Yediğimiz içtiğimiz gıdaların yapısında bulunan enerjiyi biz kimyasal enerji veya kimyasal bağ enerjisi olarak ifade ediyoruz. Bitkiler ne yapıyor? Genellikle bitkiler diyoruz. Diğerleri de var tabii. Fotosentez yapıyor ve güneş enerjisini besinlerin yapısında kimyasal enerjiye dönüştürüyor. O zaman fotosentez nedir? Fotosentez yaşamın devamı için gerekli olan bir enerji dönüşüm olayıdır.
Evet, bu olay bir kimyasal olaydır aynı zamanda. Dolayısıyla giren maddeler ve ürünler olmak üzere farklı farklı maddelerin oluştuğunu göreceğiz. Burada girenler kısmında sevgili arkadaşlar karbondioksit ve su bizim için çok çok önemlidir. Tüm üreticiler karbondioksit ve suyu kullanıp, tabii ki bunu kullanırken önemli faktörü atlamıyoruz. Işık enerjisiyle ne yapıyorlar? Bunları kimyasal olarak birleştiriyorlar ve basit şeker dediğimiz C6H12O6 molekülünü ve bununla beraber yine yaşam kaynağımız olan bir diğer madde oksijen gazını üretiyorlar. Peki hocam enerji nerede? İşte enerji o basit şeker molekülünün içinde. Peki biz bunu daha sonra nasıl kullanacağız? Onu da dersin ikinci bölümünde solunumda anlatacağız. Çünkü basit şekerdeki enerjinin tekrardan açığa çıkması için canlı vücudunda solunum dediğimiz bir olay gerçekleşiyor. En basit tanımıyla üretici canlıların güneş ışığı altında, bakın güneş şart değil, ışık, yeterince ışık altında su ve karbondioksiti kullanarak besin ve oksijen üretmesi olayına biz fotosentez diyoruz. Burada önemli uyarıyı biraz önce söylemiştim. Bir kez daha hatırlayalım. Evet, büyük çoğunluk yeşil bitkiler aklımıza geliyor. Bu arada derse yeşil bir bitkiyle geldim. Küçük bir kaktüsüm var. Ne demiştik? Yeşil bitkiler akla geliyor ama sadece yeşil bitkiler değil. Siyanobakteri, öglena ve mavi yeşil algi de unutmuyoruz. Ortak nokta neydi? Ortak nokta klorofil bulundurmalarıydı. Çünkü bu olay klorofil dediğimiz molekülde gerçekleşiyor. Bizde niye olmuyor? Çünkü bizde klorofil yok. Bizde klorofil olsaydı olur muydu? Olabilirdi. Evet sevgili arkadaşlar, bitkilerde bu klorofil molekülünü bulunduran bir organel var. Bu organelin ismi kloroplasttır. Fakat diğer canlılarda, yani mavi yeşil alglerde filan kloroplast organeli yok. Ama klorofil molekülü var. Yani ortak nokta klorofil molekülü. Klorofil molekülü her zaman kloroplast organelinin içinde olmayabilir. Çünkü dediğim gibi öglenada kloroplast yok. Sadece klorofil var. Bunu unutmayalım. Fotosentezin sentezlendiği, yapıldığı moleküldür bu. Peki dedik ya bu bir kimyasal olay. O zaman bunun bir denklemi olmalı. Tabii ki de var. Bu denklemde başlangıçta elimizde olan ürünler, pardon ürünler olmaz, girenler karbondioksit ve sudur. Fakat karbondioksit ve suyu biz öyle başka bir enerjiye ihtiyaç duymadan, yani durduk yere birleştiremeyiz. Bunu birleştirebilmemiz için mutlaka ışık enerjisine ihtiyacımız var. Bu ışık enerjisiyle karbondioksit ve sudan, ki bitkiler biliyorsunuz yapraklarıyla havadan karbondioksit, topraktan ise su alıyorlar. Bize ne yapıyorlar? Besin ve oksijen yapıyorlar. Tabi ışık ve klorofil molekülü sayesinde bunları da atlamayalım. O zaman bu nedir? Bu sevgili arkadaşlar fotosentezin denklemidir.
Evet, geldik önemli bir noktaya. Fotosentez, evet, enerji kaynağımız güneş ama yapay ışık kaynakları altında da gerçekleşebilir mi? Evet, gerçekleşebilir. Yeter ki bu ışık seviyesi belli bir seviyenin üstüne çıksın. Yani çok böyle zayıf ışıkta olmaz. Yani ay ışığında mesela veya çok zayıf bir ampulün ışığında fotosentezi bekleyemeyiz. Ama belli bir şiddetin üstünde ise yine ne yapabilir? Fotosentez olabilir. Özellikle kapalı statlarda sevgili arkadaşlar yeterince güneş ışığı alamadığı için yapay ışık kaynakları kullanılıyor. Bunun bir resmini ben yukarıda bir yerlere koyarım. Stadın çimleri geceleyin veya işte gündüzleyin de olabilir. O ışıkla büyüsünler diye, gelişsinler diye. Yoksa ışık almayan statlarda çimler çok kısa süre içerisinde ölür. Fotosentez neydi? Bir enerji dönüşümüydü. O zaman sorarlar değil mi? Hangi enerji hangi enerjiye dönüşüyor? Mesela sürtünmede hareket enerjisi değil mi? Isı enerjisine dönüşüyordu örneğin. Burada ne oluyor? Sevgili gençler, burada dönüşen enerji ışık enerjisinin kimyasal enerjiye dönüşümüdür. Bunu unutmuyoruz. Burada bakın karbondioksit ve su, bunu ne yapıyoruz? Biz kullanıyoruz. Dolayısıyla bir ortamda eğer fotosentez yapılıyorsa bu ortamda karbondioksit ve su miktarının ne olmasını bekleriz? Tabii ki de azalmasını. Çünkü kimyasal tepkimelerde ne oluyordu? Kullanılan maddeler azalıyordu. Peki ürün olarak ne üretiyoruz? Besin ve oksijen. O zaman fotosentez sonucunda ortamdaki besin ve oksijen miktarının artması gerekiyor. Bunu bir grafikle ifade etmek gerekirse gördüğünüz gibi fotosentez süresince ne yapıyor? Besin miktarı artıyor. Tabii sonsuza kadar artmaz. Çünkü bitkinin veya üreticinin belli bir potansiyeli vardır. O potansiyele geldiğimiz zaman artık yavaş yavaş durmaya başlarız. Ne üretiyoruz biz ürün olarak? Oksijen. O zaman oksijen miktarında ne olmasını bekleriz? Artmasını. Peki kimi kullanıyoruz? Suyu. O zaman su ne olur? Kullanılan olduğu için azalır. Aynı zamanda havadan karbondioksit aldığımız için karbondioksit miktarının da ortamda azalmasını bekleriz. Sevgili gençler, klasik bir fotosentez deneyidir. Bir yaprağın belirli bir bölgesi siyah bir bantla kapatılır veya poşetle kapatılır. Bir süre sonra bir tarafı da tabii açık bırakılır. Bir süre sonra iyot çözeltisi açıkta bırakılan ve kapatılan yerlere damlatıldığında renk değişimi gözlemlenir. Burada amaç şudur: İyot çözeltisi besin varlığında mavi mor renge dönüşür. Ve bu deney yapıldığında bitkinin kapalı olan yaprağına, yani siyah bantla kapatılmış bir hafta 10 gün belki daha fazla beklenmiş yaprağına iyot damlatıldığında bir renk değişiminin olmadığı, Diğer tarafta ise, yani fotosentez yapan tarafta ise renk değişiminin olduğu veya şöyle söyleyelim, biraz daha kapalı alanda az, çünkü orada daha önceden belki üretilmiş bir besin olabilir ama son bir hafta 10 gündür olmadığı için oradaki besin miktarı olabildiğince azalmıştır. Çünkü bitki tarafından kullanılmıştır. Ama açık olan taraf habire fotosentez yaptığı için orada karbonhidrat varlığı, dolayısıyla iyot çözeltisinin renk değişiminin çok daha fazla olduğu görülür. Bu da hangi sonucu bize çıkarır? Fotosentez ışık varsa vardır, yoksa yoktur. Ve besin üretilmiştir, değil mi? Çünkü besinle tepkimeye girip renk değişimi veriyordu bizim çözeltimiz. Fotosentezde besin üretildiği, dolayısıyla kütlenin arttığı bir gerçektir. Peki biz bunu nasıl ispat edebiliriz? Çok güzel. Dediğim gibi iki tane özdeş yapraktan biri kapatılıp diğeri açık bırakılır ve bir süre sonra, başlangıçta tabii bunların kütleleri ölçülmeliydi. Bir süre sonra bunların tekrardan kütleleri ölçüldüğünde fotosentez yapan yaprağın kütlesinin arttığını görürüz. Veya bir başka ifadeyle hiç gerek yok. Bir bitkinin büyüdüğüne şahit oluyorsanız, kütlesinin arttığına şahit oluyorsanız bu yine fotosentez olayı ile bitkinin kütlesini artırdığını, ağırlığını artırdığını ispat eder. Besin üretiyoruz çünkü ürettikçe besini ne yapıyoruz? Kütlemizi artırıyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, fotosentez ihtiyaç duyulan bu maddelerden herhangi birinin eksikliğinde olur mu? Olmaz. Yani fotosentez için her şey var, yeterince ısı yok diyelim. Olmaz. Her şey var, su yok. Olmaz. Her şey var, karbondioksit yok. Olmaz. Ne olması lazım? Bütün ihtiyaçlarımızın hepsinin eksiksiz bir şekilde olması lazım ki fotosentez olsun. Bu saymış olduğum unsurların fotosentez üzerinde ne gibi etkisinin olup olmadığı da klasik birçok deneyde araştırılmıştır. Örneğin biz iki tane aynı bitkiyi alıyoruz. Bunlardan birincisine karbondioksit veriyoruz, su veriyoruz, ışık veriyoruz, uygun sıcaklığı sağlıyoruz. Ama diğer bitkide yine karbondioksit var, ışık var, uygun sıcaklık yine var fakat su vermiyoruz. Ve bu iki deneyi, biri kontrol grubu, biri deney grubu karşılaştırıyoruz. Ne gözlemliyoruz? İşte su olmayan da fotosentez olmadı, bitki büyüyemedi, gelişemedi. Peki bu deneyle ilgili bize bağımlı bağımsız değişken sorulabilir mi? Tabii ki sorulabilir. Bağımsız değişken yani bizim değiştirdiğimiz değişken, yani sebep değil mi? Neden? Burada neyi değiştirdik biz? Suyu. O zaman burada bağımsız değişkenimiz sudur. Peki bu suyun değişmesiyle neyin etkisini veya suyun değişmesi ne gibi bir sonuca neden oldu? Fotosentez olayına sebep oldu değil mi? Yani fotosentez birinde oldu, birinde olmadı. Gözlemlediğimiz şey nedir? Fotosentez var mı yok mu? Sonuç eşittir bağımlı değişken. Peki her ikisinde de karbondioksit miktarı, ışık miktarı, uygun sıcaklık aynı mıydı? Evet, bunlar da bizim kontrol edilen değişkenimiz.
Bakın bu örnekte ise her şey aynı fakat birinde ışık var, diğerinde ışık yok. Karanlık. Yine fotosentez var mı yok mu bunu araştırıyoruz. Bakın neyi araştırıyoruz? Sonuçta fotosentez. O zaman yine bizim bağımlı değişkenimiz fotosentezdir. Yani fotosentez hızı da diyebilirsin, fotosentez miktarı da diyebilirsin. Aynı kapıya çıkar. Peki neyin etkisini araştırıyorum değil mi? Işığın. Bakın birinde ışık var, diğerinde yok. O zaman bağımsız değişken ne oldu? Işık oldu. Diğer sabit tutulan değişkenlerimiz ise nedir? Uygun sıcaklık, karbondioksit ve su. Çünkü her ikisi için de aynıydı. Evet arkadaşlar, bu da yine klasik deney düzeneklerimizden bir tanesidir. Böyle kapalı fanus ortamında kendi kendine yetebilen veya yetemeyen sistemler kurulur ve bunların genellikle sebepleri sorulur. Sorularda verilir ama biz bir kez daha hatırlatalım. Bir de bu kapların içerisinde kireç suyu dediğimiz bir su kullanılır. Kireç suyu karbondioksit tutucu bir maddedir. Yani ortama karbondioksit verirsek kireç onu tutar. Peki siz karbondioksit tutarsanız bitkinin fotosentez yapmasını engeller misiniz? Tabii ki de, çünkü bitki karbondioksite ihtiyaç duyuyor değil mi? Sen ona karbondioksiti vermezsen bitki ne yapamaz? Fotosentez yapamaz, besin üretemez. Besin üretemezse hem kendi yaşayamaz hem de ona bağlı olan canlı. Bakın burada genelde bir fare konuluyor veya bir tırtıl, bir kelebek konulabilir. O canlı yaşayamaz. Dolayısıyla böyle bir düzenek görürsek ne diyeceğiz? Eğer karbondioksit tutucu kireç suyu varsa burada yaşam sürmez. Çünkü karbondioksit yok. Tabii diğer şartların uygun olduğunu farz ediyoruz. Işık var mı? Var. Su var mı? Var. Gerekli sıcaklık var mı? Var. Bunlar önemli. Ama birinde karbondioksit tutucu kireç suyu var. Bitti. Neden? Çünkü karbondioksit tutuyor. Tutup vermezsen bu iş olmaz. Evet, bir diğer sorunun geldiği önemli noktada sevgili gençler grafikler. Yani ne grafiği? Diyor ki işte ışığın şiddetini değiştirirsem, suyun miktarını artırırsam azaltırsam, sıcaklığı artırırsam azaltırsam acaba fotosentez hızında ne gibi değişiklikler olur? Tabii ki de bitki bir canlı, uygun bir yaşam koşulu var. Dolayısıyla en rahat ettiği ortamı sağlarsanız siz bitkiye, o da en fazla verimde fotosentez yapar. Bu verim sağlanamazsa her şey var, su yok. Sıkıntı olur değil mi? Şimdi bu değişkenlerin fotosentezin hızına nasıl etki ettiğini araştıralım. Bakın arkadaşlar, en popüler konulardan bir tanesi fotosentezde ışığın rengidir. Tamam, güneş ışığı beyaz ama biz yapay ışık altında da fotosentez yaptırabiliyor muyuz? Evet. Ama yapay ışığın rengi farklı olabilir mi? Evet. Peki bu renk farkı acaba fotosentez hızını etki eder mi? Yine evet. Peki hangisi daha çok? Grafikten de anladığınız üzere sevgili arkadaşlar görüyorsunuz. Mor en fazla, sonra kırmızı. En az ise yeşil. Burada enleri bilmemiz bizim için yeterli. Kırmızı ve mor veya mor ve kırmızı ışıkta fotosentez tavan yapıyor.
Yeşil ışık ve sarı ışıkta, hatta en az dediği zaman yeşil dememiz lazım, en az. Neden peki? Çünkü yeşil ışığı bitkiler kendisi de yeşil olduğu için 7. sınıfı hatırlayalım. Bir cisim kendi rengini ne yapıyordu? Yansıtıyordu. Ben yeşilsem yeşil ışığı ne yaparım? Yansıtırım. O zaman onun enerjisinden yeterince faydalanamam. Dolayısıyla o ışıkta yeterince enerji alamadığım için yeterince fotosentezde yapamam. Peki ortamdaki karbondioksit miktarının etkisi nedir? Ben bitkiyim. Her şey tamam, karbondioksit lazım. Karbondioksit yoksa fotosentez yoktur. Az bir şey karbondioksit varsa az bir şey fotosentez vardır. Karbondioksiti artırırsam fotosentez de artar. Artırıyorum, artıyor. Artırıyorum, artıyor. Artırıyorum, artıyor. Ama benim de bir sınırım var değil mi? Dolayısıyla fotosentez hızının sonsuza kadar artmasını bekleyemem. Bir noktadan sonra kapasitemin en üst noktasına ulaştığım için artık maksimum seviyede fotosentez yapmaya devam ediyorum. Ama karbondioksit miktarı sen dilediğin kadar artır. Benim de bir kapasitem var. Ondan dolayı bu grafik belli bir seviye artıyor. Sonra sabit kalıyor. Arkadaşlar aynı mantık su için de geçerli. Su yoksa fotosentez yok. Su verirsen fotosentez olur. Biraz daha versen biraz daha olur. Biraz daha versen biraz daha olur. Ama dediğim gibi yine fotosentezimin bir sınırı var benim. Ben bir sonuçta canlıyım, bir potansiyelim, bir sınırım var, kapasitem var. Belli bir seviyeden sonra artık verdiğin su beni alakadar etmez. Çünkü ben ulaşabileceğim en üst noktaya ulaştım ve o potansiyelde ne yapmaya? Fotosentez yapmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi karbondioksitle aynı mantık. Peki sıcaklığın etkisi nasıldır? Soğuğu sevmeyiz, doğru. Ama aşırı sıcağı da sevmeyiz. Bitkiler de böyle sevgili arkadaşlar. Tabii bitki türlerinde farklılık olur. Mesela bir kardelen belki daha düşük sıcaklıklarda daha iyi fotosentez yapar ama bir kaktüs daha yüksek sıcaklıklarda yapar. Veya normal ılıman kuşak bitkisinde olay biraz daha farklıdır. Onun için neye dikkat etmemiz lazım? Burada ortalamaya dikkat etmemiz lazım. Ve bitkiler ortalama olarak 25-30 derece dediğimiz sıcaklığı çok sever. Dolayısıyla sıcaklık bir kere çok düşükse olmaz. Zaten sıfırın altında olmaz. Su donuyor. Su donmuşsa onu kullanamam bir kere. Ama sıcaklık 3-5 derece ile başlar. Bu bazı canlılar, her canlı için belki olmayabilir, her bitki için. Sıcaklık arttıkça fotosentezimin hızı da artar ama bir seviye var ki 30, bu benim en sevdiğim sıcaklık. Ama artık 30'dan fazlası ne yapıyor? Daraltıyor. O zaman oradan sonra ne yapmaya başlıyor? Bakın düşmeye başlıyor. Böyle bir kamburu görürsek bu da fotosentez hızının sıcaklıkla olan ilişkisinin grafiğidir demeliyiz. Peki ışık şiddeti nasıl etkiler? Işık yoksa olmaz. 0, 0'a 0. Işık azsa az fotosentez, çoksa çok fotosentez. Yoğun ışık. Yani sabah saatlerinde mi bitki daha iyi fotosentez yapar, öğle saatlerinde mi? Işık daha yoğun olduğu için tabii ki de öğle saatlerinde. Ama burada da yine bitkinin bir kapasitesinin olduğunu unutmayalım. Yani böyle sonsuza kadar artan bir grafik görmemiz mümkün değil.
Evet sevgili arkadaşlar, biraz uzattık, uzatmamaya çalıştık ama konu aslında uzun. Konu bizi uzattı. Ben hızlı geçmeye çalıştım. Fotosentezle ilgili temel noktalar bunlar. Bu noktaları bilirsek, biraz da yorum gücümüzü kullanırsak gelen hiçbir soruyu kaçırmayacağınızı eminim. Bir sonraki dersimizde solunum konusuna geçmek üzere. Şimdilik sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.